Demek Ankara'da ineceksiniz.
Evet.
Aileniz orada mı?
Hı hı.
Sizi karşılayacak birileri var orada, değil mi?
Evet var.
Kadın erkek herkes cepheye gitmiş ve bir daha dönememiş. Öyle diyorlar. Doğru değil mi?
Evet, maalesef doğru.
Bir söylenti daha var. Çok saçma. Mustafa Kemal Ankara'yı başkent edecekmiş. Ankaralılar yoksul. Ankaralılar devlet işinden anlamazlar. Hem diğer ülkeler bu duruma fena öfkelenirler. Kızılca kıyamet içinde bir halk nasıl olur da yeni bir başkent oluşturur?
Bahsettiğiniz diğer ülkeler aslında Ankara'ya değil Cumhuriyet'e karşı. Mustafa Kemal Ankara'yı seçti. Çünkü Ankara yüzyıllar öncesinden Cumhuriyet geçmişi olan bir şehir. Ahi Cumhuriyeti'ni incelemenizi öneririm. Mustafa Kemal, Cumhuriyete sahip çıkacak insanların burada da yaşıyor olduğunu söylüyor. Bizim ona olan inancımız tamdır.
Biz vatanı uğruna ölenler deyiz.
Efendim, Ankara'ya varmak üzereyiz.
Teşekkür ederim.
E, bu acelenizin sebebini öğrenebilir miyim?
Elbette öğrenebilirsiniz. Bugün Ankara'nın başkent oluşunu ilan ediyoruz.
Biz vatanı uğruna ölenler deyiz.